Merhabalar tekrardan herkese. Ben Süleyman, Pisa Edu İtalya Eğitim Danışmanıyım. İtalya'da bir eğitim ve turistik geziye çıktık. Şehirleri ziyaret ediyoruz. Şimdiki durağımız İtalya'nın en güzel şehirlerinden bir tanesi Floransa. Floransa'ya gelmişken de öğrencilerimizi ziyaret etmek, onlarla söyleşi yapmak istedik. Şimdi konuğumuz Bora. Davet ettim kendisini. Sağ olsun o da kabul etti, geldi. Hoş geldin Bora.
Hoş bulduk Süleyman Bey. Memnun oldum.
Nasılsın? İyi misin?
İyiyim, teşekkürler. Siz nasılsınız?
Biz de iyiyiz. Bora, rica etsem izleyenler için kendini tanıtabilir misin?
Ee,
Türkiye'de hangi üniversiteden mezun oldun ve şu an burada ne yapıyorsun?
e, ben e, Türkiye'de Işık Üniversitesi Bilgisayar Mühendisliği bölümünden mezun oldum. E, ardından e, İtalya'da Floransa Üniversitesi'nde yüksek lisansımı e, görmekteyim.
Aynı bölüm yine.
Evet, aynı bölümden yükseğini yapıyorum.
Bilgisayar, bilgisayar mühendisi.
Hı hı.
Peki neden İtalya'da yüksek lisans yapmak istedin?
E, yani İtalya güzel bir ülke. E, Çok rahat ediyorsunuz. E, bir de diğer ülkelere göre maddi olarak e, benim e, çekti açıkçası.
Maddi açıdan daha cazip geldi.
Evet, evet.
Çünkü İtalya'da çoğu üniversite devlet üniversitesi, çok cüzi miktarda harçlarla eğitim sürdürülüyor. Bunun yanında da devlet kurumu devlet bursları veriyor arkadaşlar. Hani senelik beş altı bin euroya kadar da devlet bursundan faydalanabiliyorsunuz. Şu an ilk senen bitmek üzere. İlk senen nasıl geçti Bora?
İlk senem e, çok iyi geçti e, açıkçası. Ben bu kadarını beklemiyordum. E, yani hükümet tarafından bana e, özel oda ayarlandı. E, şu an e,
Ee, yurt çıktı sana. Yurtta kalıyorsun.
e, evet yurtta kalıyorum ve çift kişilik oda değil, tek kişilik oda olduğu için derslerime çok güzel bir şekilde hazırlanabildim. E, bu sayede bursumun ikinci yılının devamını e, garantiledim.
Süper.
Tabii bir yandan da etrafımda e, daha kaliteli insanların olması e, hani burada okuma konusunda e, beni olumlu yönde etkiliyor tabii ki de.
Okurken de bile bayağı iş teklifi almışsın. Geçen gün baban aradı.
Tabii,
Part-time çalıştığın bir yer uzun süreli seni çalıştırmak istemişler. Biraz da tabii bilgisayar bilimi, yazılım, bununla alakalı bir ihtiyacın da olduğunu görüyoruz.
tabii ki kesinlikle öyle bilgisayar konusunda.
Ben mezun olduktan sonra bence iş anlamında önün açık olduğunu düşünüyorum. E, peki üniversitede dersler ne, ne yoğunlukta, hocaların ilgi alakası nasıl, İngilizce seviyeleri sence iyi mi?
Ee, hocalarımızın hepsinin İngilizce seviyesi tabii ki de çok iyi. Ee, onun dışında özellikle bir tane hocamız var. O e, bazı arkadaşlarımıza e, ev bulmasına kadar yardımcı olmuştu. E, dolayısıyla ben e, çok yardımsever hocalarla e, çok rahat bir şekilde mezun olunabileceğini düşünüyorum.
Süper. Sınıf kalabalık mı, ortalama derslerde kaç öğrenci oluyor?
E, sınıfta koltukların yarısı boş oluyor en az. E, daha fazlası da boş oluyor. Yani sınıf mevcudumuz otuz veya kırk. Zaten gerektiği e, yerlerde de e, daha büyük sınıflara yerleştiriyorlar bizi. Genelde birebir etkileşim şansı çok e, fazla oluyor hocalarımızla.
Süper. Ee, hocaları daha çok böyle Amerika, Kanada gibi ülkelerde eğitim almış hocalar mı? Veya başka yabancı milletten de hocalarınız oluyor mu? Yoksa ağırlıklı İtalyan hocalar mı?
E, hocalarımızdan iki tanesi e, bizim e, Floransa Üniversitesi mezunu. Diğerlerinin eğitimini bilmiyorum ama e, çok e, farklı yerlerden gelenler vardı. E, dünya genelinde yer değiştirdikleri için e, Ankara'da bir üniversiteden ODTÜ müydü? ODTÜ de olabilir. Oradan gelen hocamız bile e, vardı yani.
Süper. Üniversite, arkadaşlar İtalya'da genel olarak bir kampüs üniversite sistemi genelde yok. Şehrin böyle belli noktalarına yayılmış binalarda üniversite eğitimini sürdürüyor.
Hı hı.
Senin fakülten bulunduğumuz Piazza Repubblica Meydanı'na yakın mı?
Benim fakültem e, on beş dakika tramvayla e, uzaklıkta. Tabii e, mimarlık fakültesi tam e, oralarda diyebilirim ama.
on beş dakika buraya bulunduğumuz noktaya mesafesi var.
Evet, evet.
Peki yurdunla okulun arası mesafe ne kadar?
Hı. E, okul zamanı güzel bir otobüs koyuyorlar. O da yirmi dakika sürüyor. on beş yirmi dakika arası. E, otobüsün sıklığı da e, yirmi dakikada bir olması lazım.
yirmi dakikada bir.
Hı hı.
Floransa gayet güzel bir şehir. Böyle e, zorlandığın bir husus oldu mu bu şehirde?
E, Hayır kesinlikle. Zaten İtalyan arkadaşım var. E, o da özellikle bu üniversiteyi seçmiş oturduğu yere uzak olmasına rağmen. Sebebi de tamamıyla Floransa'yı sevmesi. Zaten Floransa küçük bir şehir olduğundan dolayı hiç e, öğrenciyken arabaya ihtiyacınız olmuyor. Her yere yürüyerek gidiyorsunuz. E, zaten ulaşım da size bedava olduğundan e, iste, isterseniz tramvay veya otobüs seçenekleri de var. Benim çok hoşuma gitti şahsen. Çok memnunum.
Bir de çok turist aldığı için genel itibariyle tertipli, düzenli ve temiz bir şehir diyebilirim.
Hı hı. Kesinlikle.
Sosyal anlamda yaptığın bir şey var mı yoksa daha çok okul, ders odaklı mı gidiyorsun?
E, sosyal anlamda e, e, birkaç kez denedim. Gerçekten çok iyi insanlarla tanıştım. E, hakikaten e, hani akşam ondan sonra gezilecek e, yerler açıkçası bayağı oluyor.
Neyi denedin?
E, o yüzden e, hani güzel eğlence mekanları var tabii. E, fazla denemek benim tarzım olmadı ama tabii il- ilgilenenlere güzel e, eğlenecek yerler de var.
Kesinlikle çok fazla spor yapan, bisiklet kullanan ya da böyle yakınlarında dağlar var, giden insanlar görüyorum gerçekten.
Hı hı. Kesinlikle. Hı hı. Hı hı.
Her türlü imkanı şehir zaten sunuyor.
Hı hı.
Çok pahalı bir şehir de değil. Herhalde ortalama sekiz yüz ile bin euro bir öğrencinin aylık yaşam gideri içinde çok rahat yeter diye düşünüyorum.
sekiz yüz euro ve bin euro dediniz, evet. Ama ben e, kendi adıma söyleyeyim, iki yüz euroya geçmiyorum burs olduğu için. E, okulda yemeğim bedava. E, kalacak yer dediğim gibi bedava. E, bir de senede iki kez e, bin üç yüz elli euro ver- veriyorlar.
Devlet.
E, iki bin yedi yüz euro orada.
Devlet, Bora devlet bursundan faydalandığı için kaldığı yere herhangi bir devlet yurduna ücret ödemiyor.
Hı hı. Hı hı.
Bunun yanında da yılda iki taksitte bin üç yüz elli euro, bin üç yüz elli euro ödeme alıyor.
Hı hı.
Günde bir öğünde ücretsiz yemek hakkı.
İki, iki, iki öğün.
Günde iki öğün.
Hı hı.
Çok iyi. Gerçekten imkan gayet iyi. İtalyanca, uluslararası öğrencilere İtalyanca dil eğitimi veriyor mu üniversite?
E, veriyor. İlk seferinde ücretsiz, ikincisi elli euro. E, e, katıldım.
Katıldın mı hiç?
E, saatlerim uymadığı için yarıda bıraktım ama güzel bir eğitimdi. Bırakma.
İtalyancayı da bence ihmal etme.
Evet, kesinlikle.
Yazın üç ay tatilin varsa bir buçuk ay tatil yap. Bir buçuk ay gerekirse de kursa gidip İtalyancayı öğren.
Kesinlikle. İki tane şirketten maalesef e, red almıştım İtalyanca bilmiyorum diye. E, tabii bilseydim direkt e, işim olacaktı. Bunu da söyleyeyim.
Peki mezuniyet sonrası hedefin belli mi? Yani ne yapmayı düşünüyorsun? Önünde mezun olabilmek için bir yıl gibi bir süre kaldı.
E, benim burada çok seçeneğim var açıkçası. E, yani okulda kalmak istersem de kalabilirim. Hocalarımız e, çok iyi olduğundan dolayı onların yanında e, asistanlık yapabilirim.
Asistanlık yapabiliriz. Doktorayı da da gayet iyi burs veriyorlar.
E, doktorada da öyle. Onlara bursta e, ev konusunda da öncelik veriyorlar. Ocak ayında ilk onları çağırıyorlar diye biliyorum. E, üstüne e, doktora e, konusunda başka üniversitelerden gidip ders almanıza yardımcı oluyorlar. Mesela kuantum konusunda bir ders vardı ilgimi çeken. E, o tarz açıdan e, güzel olurdu. Onun dışında tabii e, hani bir yandan da e, normal bir şekilde iş de bulabilirim. Bu tamamen benim e, hani iş teklifini değerlendirmeme e, vesaire bağlı. E,
Bora, son olarak Pisa Edu'dan hangi konudan destek alarak İtalya'ya geldi?
Ee, özellikle başvuru konusunda ve e, üniversitelere başvuracağım üniversiteleri bulma konusunda tabii ki de e, çok büyük zaman kazanmama yardımcı oldular. Onun dışında bursa başvurma konusunda, burs belgelerini alma konusunda e, çok büyük yardım aldım.
Vize konusunda da yardımcı olduk birçok hususta ve çoğunluk itibariyle herhangi bir sorun yaşamamıştık zaten.
Vize konusunda da evet. Evet.
Ara ara da sağ olsun hem kendisi hem babası bizlere yazıyor. Sorularında mümkün olduğu kadar bilgimiz dahilinde yardımcı olmaya çalışıyoruz.
Hı hı.
Bora, İtalya'da eğitim almak isteyen öğrencilere İtalya'yı son olarak tavsiye eder misin?
Ee, Ben kesinlikle ediyorum. Ee, Kesinlikle fırsat var. Avrupa Birliği ülkesi olduğu için zaten e, bura- buraya geldikten sonra e, bütün Avrupa'ya girebiliyorsunuz. Ben şu an aldığım oturma iznimle e, istediğim e, Avrupa ülkesine girebiliyorum.
Çok iyi. Gerçekten iyi. Güzel imkanlar var.
Hı hı.
Zaten iklim, kültür, yeme, içme her şey bize yakın.
Tabii.
Türk öğrencilerin böyle e, Avrupa'da en kolay alışabildikleri, adapte oldukları ülke İtalya olduğunu düşünüyorum.
Hı hı.
Bora, çok değerli bilgiler için teşekkür ediyoruz. Seni burada mutlu ve başarılı gördüğümüz için de ayrıca mesut olduk. Eğitim hayatında başarılar.
Teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Pisa edu, Pisa, Pisa edu, Pisa edu, Pisa, Pisa edu, Pisa edu, Pisa, Pisa edu, Pisa edu, Pisa, Pisa edu.